Merhaba arkadaşlar, bu derste sizlere Ela Gözlü Pirim Geldi isimli bir Aşık Daimi deyişi göstermeye çalışacağım. Erzincan türküsü. Solfeje geçiyorum. Akordum Si arkadaşlar. Bu arada donanımda Si natürelimiz var. Bütün Si'ler Si natürel. Solfeje başlıyorum. Es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do, do, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do. Bu arada es'leri do alalım arkadaşlar. Daha iyi tınlıyor. Üst tel boş vurmayalım da do vuralım. Do, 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 mi, do, do, re, si, do, si, do. Do, si, do'yu da çekme yapalım. Do, çek, do. İster üçüncü parmağınızla do, çek, do, ister ikinci parmağınızla daha güzel oluyor. Şöyle bare yapacağız si'yi. Do da kapalı. Do, çek, do'yu bu şekilde çekme yapacağız. Do vurdum. Çektim. Si sesi geldi. Alttan bir daha do. Do, çek, do. Birinci ölçünün sonundan bahsediyorum. Es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, çek, do, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, çek, do, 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 mi, do, do, re, si, do, çek, do, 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 mi, do, do, re, si, do, re, mi, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, es, do, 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 mi, do, do, re, si, do, çek, do, do, mi, fa, fa, mi, fa, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, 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 mi, do, do, re, si, do, çek, do. Gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Ela gözlü pirim geldi, duyan gelsin işte meydan. Dört kapıyı kırkma.
Dört kapıyı kırk makamı, giden gelsin işte meydan. Dört kapıyı kırk makamı, giden gelsin işte meydan. Hudey hudey pirler hudey, hudey hudey canlar hudey. Evet, deyişlere de bir örnek vermiş olduk. Boğmayı ve si bareyi güzel, temiz bir şekilde çalarsak arkadaşlar bu türküyü de çok rahat çalabileceğinizi düşünüyorum. Bütün tellere vurarak bol bol çekmeli, çarpmalı şeyler var. İlk önce şu do çek hareketine alışırsak deyişlerde çok başarılı oluruz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.